Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi birde atılmış en güzel yirmi gol izleyeceğiz. Haydi videomuza geçelim. E, eğer arkadaşlar yetmezse yirmi beş gollük de olabilir. Haydi başlayalım. yirmi. Oradan verdi pası.
Gabriel Jesus, deftly done.
Oraya attı.
And Sterling!
Wow.
A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important.
Tekmeli gol.
Uh, looking back at that, that's how you play on the counter.
Bakın arkadaşlar oradan oraya tam veriyor, oradan aşırtma gol.
Quick and decisive, ruthless with the finish. I thought it was a stunning.
Güzelmiş. Bir, on dokuz. Tamam. Verdi. Yeri aldı. Aşırtma. Üf. doksana.
They're looking to run away with it.
Çapraz doksana vuruyor arkadaşlar. Bakın çapraz geliyor ha. on sekiz. Verdi. Oradan da oraya verdi.
Can he deliver?
Sen siz nesiniz be kardeşim? Arkadaşlar bu, bu arada çok like patlaması olursa ikinci videosu da gelir.
Really was a thing of beauty. Curled in.
Hı.
Well, the ball flight may be up to any half.
E kardeşim o çalımları yapamıyoruz ama şut çekeriz. Onu biz de şöyle yaparız.
You know what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
Bak bunları yapması biraz zor olabilir ama diğerlerini biz de yaparız.
He chose placement instead and delivered.
Sıkıntı değil. Neyse. on, on altı.
Makes good use of his strength there. Just refusing to be outmuscled.
Üf, ne goldü be.
Saint-Germain!
Gollerini de çok beğeniyorum. Oynayanlar varsa yorumlara açık olursa yazabilir.
Super goal. And that's just clever. He made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other. Very nice.
Üf, ne rövaşataydı. Arkadaşlar Lewandowski atmış ama ben bu rövaşatayı bir, bir yerden tanıyorum ya.
Without defense, I refer
Aynı bu şekildeydi hatta. G E E E Bale mı atmıştı şeye? Evet. Gareth Bale. Yanlış hatırlamıyorsam Liverpool atmıştı Şampiyonlar Ligi maçında.
See? Oh, that's neat. Got it away.
Uf, ne vurdu.
True class.
Fena vurdu vallahi.
All over the place on his journey.
Ben de aynısı.
iki. Sonunda bir. Bekle. Oradan veriyor. Ya siz nesiniz?
Sumptuous finish, an absolute
Gabriel Barbosa.
is the audacity to try it, and he made it count.
Böyle. Takımını bir sıfır öne geçirdi bu rövaşatayla. Siz de böyle rövaşata çekebiliyor musunuz? Yorumlara yazın. PES iki bin yirmi birde. Şimdi oradan veriyor. Ve Real Madrid, evet.
Has a look and has a go.
<laughs> Benzema'ya bak.
Oh, my word, that is fantastic!
Nereden baksan orta sahanın köşe bölümünden vurdu adam, bakın. Direkt doksana.
No second invitation needed.
Onu top yükselip girince insan zannediyor ki şey olacak. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup videomuzu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Haydi bay bay.